Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere aslında bu videoyu şu anda yüklenen bu Egg Wars videosunun önünde montajlayarak koymayı düşünüyordum ama video altı gigabayt olarak gözüküyordu Microsoft programından. Ama bir de şey duymuştum YouTube'da falan, böyle Microsoft'un özel e, video çekme programı varmış. E, mesela videoları konvertleyemiyormuş, megabaytlarını azaltamıyormuş ama Camtasia'ya attım. Çok uzasın istemiyordum bir de daha fazla. Çabuk olduğunu gördüm. Nedenini anlamadım. Boş ver durdurmayayım dedim. Sonra dört yüz megabayta düştüm. Neden öyle bir şey de ol neden öyle bir şey olduğunu anlamadım. Ben YouTube'da öyle bir şey, yani her çoğu kişi böyle diyordum. Microsoft'un mesela özel video oyun video çekme programı varmış, hiçbir şey konvertleyemiyormuş falan diye duydum ama doğru değilmiş. Camtasia sekiz onu konvertledim. Yani megabaytlarını azalt azalttım. Ee, ondan bu videoyu ayrı çektim. Ee, bir de çok fazla like gelmiyor. İzlenim geliyor ama like gelmiyor. Mesela bak buradaki server tanıtımı videosuna bir bakalım. Açalım. yüz on kişi izlemiş bir ay önce. Bir de bayağıdır video gelmiyor, nedenini şimdi söyleyeceğim. Ee, zaman kalmıyor. Okullar falan var. Bak yüz on görüntülemeden altı like, iki dislike. iki dislike'ın da nedenini biliyorum. Çünkü bakın videoyu biraz başlatayım. Ses yok zaten. Bakın şu videoya. Server tanıtımı Microsoft öyle bir çekmiş ki neden olduğunu anlamadım. Şu videoya bakın. Bildiğin sanki ekranın önünden başka bir kamerayla çekmişim gibi duruyor. Nedenini anlamadım. Ee, bu kadardı. İşte biraz like atarsanız sevinirim. Ee, ve bay bay.